Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. V P N kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları, hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık yetmiş beş bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük yüz bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün farklı bir slot oynuyorum. Bu arada kanalda bayağıdır bu kadar üst üste slot videosu çekmiyordum. Biliyorsunuz ben blackjack'ciyim. Hani blackjack'ten çok zevk alıyorum ama hani bu aralar sardı. Bu slot oyunu da iyi oynanıyordu. Sayısı iyiydi. Bir de görüntüsü de hoşuma gitti. Para göz amına koyayım. Bizden bahsediyor. Bu kanalı takip eden herkes aynı amına koyayım. on iki bin lira direkt güzel bir başlangıç yapayım dedim. Ee, bu oyun bu arada Pragmatic'in oyunu mu değil, Hexev'in oyunu. Güzel. Hexev'in oyununu severim abi.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau.
Hexev'in oyununu severim. Pragmatik sarmıyor abi. Hexev can alıcı yani. Can alıcı derken veriyor ya da vermiyor amına koyayım. En sevdiğim olay o. Ama bu neye göre veriyor? Oo, yukarıda bir şeyler doluyor. Güzel güzel güzel. Dolunca ne oluyor hiçbir fikrim yok. Beraber göreceğiz amına koyayım. Güzel. Oğlum elmeli var lan sağda solda amına koyayım. Elimize mi verecek? Ne yapacak amına koyayım?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bir tanesi doldu. Şimdi ne sik olacak? Bakalım. Üç tane doldu hatta. Oy. Aha. Şapka mapka çıktı amına koyayım. Ananı sikeyim. İyi bir şey ödemedin ki kanka ya. Ödedim mi acaba? Oy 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 oy. Babalar geldi şimdi. Dur bakalım ne ödedin amına koyayım. Güzel güzel. Attığımızı aldık. Değil mi? Devam. Devam. Son videolarda katlıyorum zaten. Kârdayım. Onun rahatlığı var bende biraz ama. Bu rahatlık bir gün benim götümü sikecek gibi de geliyor. Az önce üç tanesi doldu ya. Bir daha o üç tanesini doldurabilir miyiz bilmiyorum ki. bin kırk lira güzel. Güzel. Böyle bir ara ödemesi iyi. Normalde yukarıyı doldurduktan sonra ödüyor abi. Onu anladım ben zaten. Ara ödemesi iyi oldu da şu an yukarıyı dolacak bir şey de yok amına koyayım. İki tane spin kaldı. Bir tane kaldı. Sen ciddi misin ya? Bir tanesini doldur lan bari. Son. Sihirbaz. Yap şovunu. Şu göz ney? Yüksek olsun o. bin sekiz yüz kırk tamam.
Ee, ne oldu şimdi abi? on bin lira. Yo yo, geri dönüşü, geri dönüşü iyi. R T P'si yüksek, onu fark ettiyseniz. Yani şey, e, geri dönüşü yüksek demek. Yani çok batmıyorsun amına koyayım. O yüzden güzel ya. Uyurken oynanmalık oyunmuş. Onu fark ettim. Bunu da bir listeye alayım. Şu yukarıyı doldurmamız lazım ama şu an ya. Oy oy, ne kadar çok X veriyor da bir sik olmuyor ya. Bu ne amına koyayım. dört yüz. Hadi oğlum. on beş çarpan güzel güzel. En azından orada bir ödeme yaptı. Devam et. Burada bir şey yok. Verdi sihirbazı. Bakalım ne sik olacak. Hiçbir sik olmadı. Yüksek çarpanlar da yok. Aferin sana amına kodumun oyunu.
Hay anasını satayım ya.
Bir de geri dönüşü yüksek diye övdüm amına koyayım. beş dakika önce. Millet bana sövüyor senin yüzünden. on altı bin. Direkt all in. Direkt all in. Burada öde gidelim. Burada öde gidelim. Öde burada gidelim hadi oğlum. Ananı sikeyim. Boş geçme be. Yapma şunu, boş geçme. Ödemen lazım. dört spin kaldı amına koyayım hadi. Oo, berbat amına koyayım şu an. Şu an üç tane sana attı da nasıl oldu ne bitti anlamadım amına koyayım. Güzel lan. Bir şeyler oynar mı burada? Bir şeyler yapar mısın? Bayağı güzel güzel devam et. Güzel devam et, hiç durma. Ananı sikeyim, ne oldu? Gene aynı para. Hadi oğlum lan. on altı bin ya, iki çarpan ödese bile yetiyor yani, iki yüz katı. Yetiyor amına koyayım ya. O otuz iki bin lira harbiden iyi para. Ama bunu bu sefer erken attı lan. Ne işe yararsın ki amına koyayım? Bu ne amına koyayım lan? Abi yukarının dolması lazımmış atmadan önce ya. Jeton şimdi düştü amına koyayım. Mesela şimdi atsa iyi olurmuş. Bu da büyük ihtimal bir önceki videodaki Le Bandit gibi amına koyayım. Bir kere atıyor. Aha bir kere daha attı. Doldur çarpanla. Yüksek at bari. Yok abi. Hiç şey vermedi bu arada. Ödeme vermedi ki. Çarpanları birleştirdi amına koyayım. yirmi dokuz bin lira.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Bitti. Bitti mi lan? Ha bir tane daha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an bitmiş olabilir. Allah söyletmiş olabilir.
Dur bakalım ne olacak buradan, neler olur. bin bin bin. Güzel güzel. Bakayım. otuz altı, otuz yedi bin. Tamam. Nice. Abi normalde böyle bir şey yapmam ya. Yapmam. Vallahi yapmam normalde. Ya videoda en azından yapmayacaktım ama kaşınıyorum ya. Devam. Şurada biraz öde ya. altı bin lirayla çıktı demesinler amına koyayım. Normalde çok safe oynadım biliyorsunuz abi. Çünkü gerçekten yüksek paralar. Türkiye şartına göre biliyorsunuz yani. Ama sekiz bin lira karla da çıktı dedirtmem abi ya kendime. Oğlum üç tane atacak çarpan ya. Of çok kötü ya. Hiç birleştirmedi. Biraz birleştirip atsan olmaz mı? Şimdi at. At şimdi. Tam biraz birleşti. Güzel. Şimdi at abi. Burada öde be. Hadi. yirmi çarpan. Bak güzel şeyler yapabilirsin. Oo bin bin bin. Hep bin veriyor. Devam et. Hiç durma lütfen. Lütfen hiç durma. Lütfen çok iyi. Güzel. Çok iyi. Abi iyi verecek bence. yirmi iki bin yüz. Oğlum dört bin lira kar ettik bu sefer de ya. Ver anasını sikeyim ver ya. Of. Terledim amına koyayım. Hadi lan. Oy burada hiç mi bir şey olmadı amına koyayım? Oy güzel ara ödeme. Güzel ara ödeme. Tamam. Birleş. Birleş ya. Bol bol şu yukarıyı yak amına koyayım. Hadi lan. Tamam devam et. Devam etmen lazım. Daha hala atmadı o sihirbaz şapkasını beyler. Bu güzel bir haber. Güzel güzel ara ödeme. Doldurdu da doldurdu da. Bu burada ödedi. Burada ödemesi lazım artık. Hadi oğlum güzel bir oyun. Lütfen. Oğlum hiç yüksek X yok lan. yirmi X falan yok lan. Ama bayağı attı ya. Ne olur bilmiyorum. Ama bir yirmi X falan olsa anasını sikermişiz paranın ha. Harbiden amına koyarmışız paranın. yirmi altı bin lira. otuz üç bin lira bu arada. yirmi dört bin. Oğlum elli iki bin yapmışız ya beyler. Teşekkürler izlediğiniz için. Yani elli iki bin lira gerçekten iyi para. Riske atılmaz. Çok zor yani bunu riske atmak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.